İyi akşamlar dostlar. Bugün 28 Eylül 2023. Arkadaşlar adaya bir tane daha hissemiz veda etti gözüküyor. Hangisi? ADGY arkadaşlar. Peki tavanı bozdu. 2 gündür aşağı doğru gitti. Elimizde ne kaldı? TARKM, Reeder ve Hatsan arkadaşlar. Reeder da sallanıyor gözüküyor. Onu söyleyeyim. 2 gündür tavan bozuyor ama neticede tavan kapatmayı da bildi. Ciddi bir işlem hacmi de oluşmaya başladı. Şu aşama arkadaşlar %1'in altında bir tavanda bekleyen lot sayısı var. Oldukça az. Artık bundan sonra kendi kaderine doğru yavaş yavaş yüzecek gibi gözüküyor. Tarkim'e baktığımız zaman arkadaşlar Tarkim'de de benzer sıkıntı oluşmaya başladı. Şimdi tavan daha bozmadı ama artık ne demiştik? Daha önce satılan lot miktarı %10 oldukça geçti. %58'i satıldı arkadaşlar. Halka arz olan miktarın 5 milyon lotun %58'i satıldı. 2 milyon 900 bin, 2 milyon 900 bin lot işlem gerçekleşti gözüküyor. Peki tavanda bekleyen lot sayı da %10'u altına düşmemesi lazımdı. Ve şu anda arkadaşlar %10'u 5 milyonu, %10'u 500 bin ve tavanda bekleyen sayısı da 558 bin. Büyük ihtimal arkadaşlar TARKM yarın veya öbürsü gün tavanı bozacak gibi gözüküyor. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar ama tekrar toparlanır diye tahmin ediyorum. Tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Arkadaşlar Hatsan'a bakalım. Hatsan ne diyor? Hatsan bugün aslında ciddi bir atak yaptı. İşlem hacmi oldukça fazlalaştı. Tavanda bekleyen lot sayısı hala 35 milyon. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Neticede arkadaşlar 44 milyon halka arz var. 35 milyon %60'ından fazla. %70'in civarında arkadaşlar. Hatta %80'e yakın bir tavanda bekleyen lot sayısı var. Toplam işlem gören lot sayısı da arkadaşlar 5. gün itibariyle sadece %4. Şöyle diyelim arkadaşlar, bunun da yavaş yavaş sonu geliyor. Yarın bozmasa bile arkadaşlar salıyı görme ihtimali biraz az. Yani önünde en fazla 3 gün olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Tabi tekrar söylüyorum, bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değil. O zaman ne diyoruz? Tarkim'in arkadaşlar yarın bozma ihtimali oldukça fazla. Pazartesi de yani tavan anlamında tekrar tavan gitmeyecek anlamına gelmiyor. Onu söyleyeyim. Mesela Reeder'da tavanı bozdu. Tekrar tavan devam ediyor. Ama şöyle diyelim. Kılçıksız tavan arkadaşlar yarın veya pazartesi bozma ihtimali oldukça fazla gibi gözüküyor. Reeder arkadaşlar büyük ihtimalle tavanda bekleyen lot sayısı azaldığı için tavan tavan gitme ihtimali de biraz azalıyor gibi gözüküyor. Zaten tavanı bozmuştu ama tekrar tavana gitme ihtimali biraz az gözükmeye başladı. Hatsan'a da baktığımız zaman arkadaşlar Hatsan'ın da büyük ihtimalle salıyı görmeme ihtimali oldukça fazla gibi gözüküyor. Çünkü işlem hacmi bayağı bir artmaya başladı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.